Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Esselatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Ailemizin televizyonu, Rehber Televizyonu'nun değerli izleyicileri, hepinizi saygı, hürmet ve muhabbetle selamlıyorum. Allah'ın selamı, rahmeti ve bereketi üzerinize olsun. Aile Bağları programımıza bundan sonraki konularda daha ziyade layıkıyla çocuk yetiştirme konularına ayırmaya çalışacağım. Sizden istirhamımız, biz kısmi olarak değineceğiz bazı konulara. Özellikle yeni evlenen kardeşlerimiz, evinde küçük çocukları olan kardeşlerimiz, baba olanlar, anne olanlar, dede olanlar, nene olanlar, dayı, amca olanlar, her kim olursa olsun Müslüman kardeşlerimiz bu eğitim programlarından biraz da istifade noktasında hem programı izleyip dinlesin hem de bu programla ilgili kitapları ve kaynakları okuma gayreti içerisine girsin. Çünkü bu konular Kur'an ve sünnet çerçevesinde fıtrat pedagojisi eğitimi dediğimiz hakikatler dairesinde siz değerli kardeşlerimizle paylaşılmaktadır. Bu ilk konumuz eğitimle, çocuk eğitimiyle ilgili ilk konumuz da değerli kardeşlerimiz fıtrata uygun eğitim, fıtrat eğitimi konusudur. Değerli kardeşlerimiz, bir damla sudan muhteşem bir şekle bürünmüş, ete kemiğe bürünmüş ve ilahi bir nimet olan ruhla canlılık arz eden şu mükemmel beden Rabbimizin varlığı için büyük bir hakikattır. Allah'ım sana hamd ediyoruz ki bizi insan olarak yaratmışsın, bizi kul olarak yaratmışsın, bizi Müslüman olarak yaratmışsın Allah'ım. Ve her yaratılan çocuk İslam fıtratı üzerine yaratılmaktadır değerli kardeşlerimiz. Kur'an'ımızda ne kadar hakikatler varsa fıtrat bu hakikatlerin hepsini kabule müsait bir şekilde yaratılmıştır. Bunu bilene, idrak edene, öğrenene ne mutlu.
Evet, kaynağı Kur'an-ı Kerim ve sünnet olan eğitim metodu biz Müslümanların metodudur. Allah bizi kaynağı Kur'an ve sünnet dışındaki eğitimlerin şerrinden muhafaza eylesin. Evlatlarımızı bu eğitimlerin şerrinden muhafaza eylesin. Bu eğitimler Kur'an ve sünnet müfredatı dışında, hakikati dışındaki eğitimler olsa olsa Allah'a isyankar bir nesil yetiştirmektedir. Kardeşlerim, uyanık olalım. Evlatlarımızı Allah'ın nizamı dışındaki ideolojilere yem etmeyelim, kul etmeyelim, köle etmeyelim, pişman oluruz. Evet, İslam'da çocuk yaratılışı, çocuk yaratılışı Rabbimiz tarafından muhteşem bir potansiyelle gerçekleşmektedir. Hani boş bir sayfa gibi görmeyelim, hazır halde bilelim. Verilecekleri alacak hazır halde. Doğan evladımız, doğan yavrumuz dokuz aylık ana rahminden sonra ki mucizevi, mucizevi bir yaratılıştır. Kur'an'da aşamaları anlatılmaktadır. Kur'an'ın tam bilinmediği zamanlarda kimisi maymundan yaratıldık hikayesiyle aldattı cahilleri. Kimisi bir leylek bıraktı. Kimisi tesadüfen diye izahlarda bulundu. Evet, onların hepsinin foyası meydana çıktı Kur'an'daki hakikatler öğrenildiğinde. İslam'da çocuğa duyulan saygı, verilen değer, fıtrata uygun yetiştirmede dikkate alınarak yapılır. Çünkü onun sahibi Allah'tır. Onun ruhunu Allah vermiştir. Onun şeklini Allah vermiştir. O Allah'ın özel yaratılan bir varlığıdır. O Allah'ın kuludur. İşte bundan dolayı çocuğun ruhu azizdir, saygı duyulur ve sevilir. Evet, bu saygıyı duyana, bu sevgiyi yaşayana ve bu izzeti idrak edene ne mutlu.
Anneler, babalar, ilahi bir emanet evimize misafir olmaktadır. Evimizin aziz bir misafiridir. Bizler belli bir tecrübe birikimine sahip, belli bir aşamada olan bizler o evimizin aziz misafiri, ülfet ve muhabbet vesilemiz olan, neslimizin devamı olan, iki cihanın saadeti olan o evladımızı Rabbimizin rızasına göre yetiştirmemiz, eğitme görevimiz vardır. Öncelikle doğduktan sonra kıymetli annemizin kollarında, yüreğinde ve kucağında harika bir sigorta altında, harika bir nimet içerisinde doğuran anne memnun ve var olan çocuk apayrı bir neşe, apayrı bir sevinç vesilesi olarak ailenin bağına bir kuvvet, bir nimet, bir dayanışma, bir güzellik katmaktadır. Bunun nimet olduğu kadar imtihan boyutu da vardır. Ama nimet boyutu imtihanı kat be kat aşmaktadır. Allah idrak edenlerden eylesin. Nasıl bir insan bir araba kullanırken belli bir eğitim alıp araba kullanabilir ehliyetini, yani artık bu işe ehilsin, bu aracı kullanabilirsin belgesini alıyorsa, bu nimete ulaşabilmek, erebilmek için de öncelikle bilinçli bir Müslüman olmak lazım. Şuurlu bir Müslüman olmak lazım. Bilinçli ve şuurlu olunca var olan nimetin kadri ve kıymeti de bilinir değerli kardeşlerimiz. Aksi takdirde Allah esirgesin, nankörlerden olur insan. Şükreden insan ile nankör olan insan arasında büyük bir uçurum, büyük bir fark vardır. Allah şükredene nimetini artırdığını belirtiyor. Nankörlük yapana da nimetini azaltacağını belirtiyor. Rabbim nimeti artıran, o şükrü eda edenlerden eylesin değerli kardeşlerimiz. Bu açıdan değerli kardeşlerimiz, Öncelikle anne ve babalar yuva kurarken bilinçli eşleri seçerek hayat arkadaşlarını, iki cihanın saadetine vesile olacak hayat arkadaşlarını dikkatlice seçsinler. Bu seçim çocuk oyuncağı değildir. İki tane büyük şiar, İslam'da birçok şiarın yanında iki tane büyük şiara değinirsek, kalu beladan Allah'a olan kulluğa evet demek, ben sizin Rabbiniz değil miyim? Bizler evet dedik. Sen bizim Rabbimizsin, biz de senin kulunuz dedik. Ondan o büyük bir sözleşmedir. Ama ikinci önemli sözleşme tamamen bizim irademizle gerçekleşmektedir. Artık buna mazeret bulma hakkımız yoktur değerli kardeşlerimiz. Orada da kendi eşimizi seçme güzelliğini yaşamamız. Bu iradeyi, bu seçim hakkını Cenab-ı Allah bizlere vermiştir. Bundan dolayı öncelikle bize gönderilen hakikati öğrenip o hakikate iman edenlerle bir yuva kurma. İslam fıtratıyla yaratılan çocuklar öyle söylendiği gibi sıradan bir varlık değillerdir. Dolayısıyla bunların varlığı rızıklarıyla beraber gelmektedir. Cenab-ı Allah'ın ikramıyla birlikte gelmektedirler. Böyle karşılamak, böyle ağırlamak lazım. Mucizevi bir şey değil mi? Çocuk dünyaya gelince hemen memeler sütle doluyor ve o memeye uygun bir ağız, bir yürek ve bir birliktelik söz konusu. Allah'ım sana hamd ediyoruz. Bunu layıkıyla idrak edenlere, bu manayla idrak edenlere ne mutlu. Evet değerli kardeşlerimiz, biz o çocuğun boş olmadığını şuradan rahatlıkla anlıyoruz. Adeta bir kitap düşününüz, kitap ve kitap ibretlerle dolu. Ve bunun bir miktarından, bir kısmından belki bizim bilgimiz yok, zamanla şahit olmaktayız. Örneğin karnı akı, acıkınca o emdiği süte baktığımızda orada bir kabiliyet var. Orada bir nimet var. O nimete ihtiyaç duyan bir gayret vardır, bir çaba vardır.
Altı kirlendiğinde ya da hastalandığında ağlaması sıradan bir davranış olduğunu zannetmeyelim. Hoşnut olduğunda tebessüm ettiğini sıradan mı görüyoruz kardeşlerim? Nasıl oluyor böyle biri boş bir varlık olarak görülür ve değerlendirilir? Evet, ilginçtir. Sevildiği oranda o da sevmekte ve o sevgiyle gerçekten de bizim duygularımızı Allah'ın var ettiği o manevi yönümüzü tatmin etmektedir. Anne, bebeğin dünyaya gelişiyle birlikte kendini hazır olan bu ritme, bu şartlara uydurmalı. Vah, ben nasıl bu çocuğu yetiştireceğim? Becerebilecek miyim? Unutma, onu Rabbin gönderdi. Rabbin altyapıyı hazırlamıştır. Eğer o altyapının bilincine de sahipsen, o gayreti gösteriyorsan, o bilince sahip, gerçekten o bilgiye sahip, o uzmanlık bilgisine sahip büyüklerin deneyim ve tecrübelerinden de istifade etmeye açıksan, danışıyorsan bilmediğin noktaları, o tecrübe sahibi kişilerden öğreneceklerinle birlikte güzel bir evlat yetiştirme nimetine erişeceksin ve anne denen o kutsal statüye layık olacaksın. Cennet annelerin ayakları altındadır. Var mı böyle büyük bir izzet ve şeref başka bir ideolojide, başka bir tahrif olmuş dinde? Asla. Allah'ım sana hamd ediyoruz. Bir evlat veriyorsun, o evlatla ülfet ve muhabbet oluşturuyorsun. O evlatı yetiştirmek için biraz eziyet söz konusu ama o eziyet görenlerin ayaklarının altını cennet mesabesinde zikretme nimetine erdiriyorsun. Ve baba olmak, anne olmak tebrik edilecek bir şeydir. Kardeşlerim, ne olur etrafınızda evlat sahibi olan ve bunu bu nimeti idrak eden, şükrünü eda edebilen, özellikle bu hususta bu değerlerle bütünleşenlere bu sevinci tattırın, tebrik edin, kutlayın ve mümkünse hediye ile ikramda bulunun. Bu gerçekten büyük bir nimettir. Ümmete bir kardeş, aileye bir fert, yeni doğan çocuklarımıza, yeni yaşayacak çocuklara ve gençlere yeni bir kardeş gelmiştir.
O açıdan bunu, bunu Allah'a kul olarak yetiştirme çaba ve gayretini gösterelim. Öyle bir terbiyeyle, öyle bir edeple, öyle bir adapla büyütelim ki el eli yıkar, el döner, yüzü yıkar. Bu yavrumuzun bu güzellikleri nimet olarak bize dönecektir her halükarda. Bu nimetten mahrum olanlara da Rabbim bu nimeti ihsan eylesin. O aile nimeti ilahi bir nimettir. Bunun tadına varanlar, bunu yaşayanlar, bunun kadrini, kıymetini bilenlere ne mutlu. E tabi şimdi denecek ki yani bazılarımız biz pek yaşayamıyoruz. Siz Allah'ın dinine teslim olun, onu öğrenin, vallahi onun tadına varacaksınız. İmanın büyük bir tadı vardır, büyük bir lezzeti vardır. Bu içtimai hayatın değişik aşamalarında da Rabbimiz tarafından bizlere tattırılmaktadır değerli kardeşlerimiz. Bu açıdan kendi müfredatımızı, kendi eğitimimizi, kendi Kur'an hakikatine dayanan eğitimimizi öğrenmek zorundayız. Yoksa şöyle yaparsak, Batılıların akıl hocası olan Freud, çocuğu serbest bırakın, her istediğini yapsın, hevesi kırılmasın, hiç azarlamayın, sevgi verin, istediğini yesin, istediğini içsin, istediği ortamda gezsin, dolaşsın. Peki neticesi? Değerli kardeşler, bu sözleriyle hareket edenler günümüzün serserilerini yetiştirmektedirler. Günümüzün sabırsız, sorumsuz, vahşi neslini yetiştirmektedirler. Böyle yetişenleri de Yüce Rabbimiz Kur'an-ı Kerim'de esfele safilin diye belirtmektedir. Rabbim bizleri muhafaza eylesin değerli kardeşlerimiz. Evet değerli kardeşlerimiz, her anne, her anne değerli kardeşlerimiz bebek sahibi olduğunda bunun mutluluğunu da yaşamayabilir. Eğer varsa bir rahatsızlığı, bir hastalığı, evin içinde varsa bir olumsuzluk, Allah bunların da yar ve yardımcısı olsun değerli kardeşlerimiz. Evet, bu açıdan kardeşlerimiz her insanı kendinde bulunan özelliklerle değerli görmek ve var olan özelliğin şükrünü eda etmek gerekir. Değerli kardeşlerimiz, Cenab-ı Allah yarattığı her kulunu apayrı bir fıtrat, apayrı bir karakter, apayrı bir e, davranış güzelliği e, ile yaratmaktadır. Kimisi cesaret karakterine sahiptir. Kimisi sakin bir karakterlidir. Kimisi özellikle cömertlik yönüyle zirvelerdedir. Ve paylaşımda yardımlaşma ve dayanışma yönüyle toplumun önderleri, öncüleri konumunda bir ahlaka, bir karaktere sahiptir. Onun için her yaratılanı yarattığı o değer üzerine yetiştirene ne mutlu. Anne çocuk bana benzemesin, ba- bana benzesin, baba çocuk bana benzesin demesinler. Çocuk kendine benzesin, Allah onu var etmiştir. Kendinden olan güzellikleri aktarabilirsiniz ama ortak paydamız olan imani hakikatler bizim hepimizin iman etmemiz, gereğini yerine getirmemiz gereken ortak değerlerimiz dışında özellikle e, kabiliyetler, yetenekler Cenab-ı Allah'ın ikramıdır. Onun için o yeteneği, o kabiliyetleri keşfedip mümkünse destek sunalım ve kendini gerçekleştirsin. Yani şunu belirteyim ki Hazreti Aliler, Hazreti Ebubekirler, Hazreti Ömerler, Hazreti Osmanlar ayrı ayrı karakterler ve değerlerdi. Allah hepsinden razı olsun. Hazreti Hasan, Hazreti Hüseyinler apayrı değerlerdi. Hazreti Fatıma ve diğer ashab-ı güzinler. Değerli kardeşlerimiz, Selahaddin Eyyubi ayrı bir değerdi. Bunun yanında Fatih Sultan Mehmet ayrı bir değerdi. Bediüzzaman Said Nursi Hazretleri ayrı bir değerdi. Şeyh Said Hazretleri ayrı bir değerdi. Evet, Seyyid Kutup ayrı bir değerdi. Mevlana ayrı bir değerdi. Değerli kardeşlerim, Yunus Emre ayrı bir değerdi. Mehmet Akif Ersoy ayrı bir değerdi. Bu değerleri inşa eden anne babalardan da Allah razı olsun. Evet, bu açıdan değerli kardeşlerimiz, çocuğunun duygularını kendi duygularından ayrı tutarak onları anlamaya çalışmalı, empati yaparak onları, onların farkını fark etmemiz büyük önem arz etmektedir. Çocuğun fikrini ciddiye almak büyük önem arz eder çocuklarımızı eğitirken belli bir aşamaya geldikten sonra.
Evet, özgüvenli, üretken, girişken, sorumluluk sahibi, sorun çözen, bilgiye ulaşan bir çocuk yetiştirmek istiyorsak mutlaka onu ciddiye almalı, onu önemsemeli, ona destek sunmalı. Sen bilmezsin, sen anlamazsın, sen çocuksun, sen sus, hadi oradan, ağzın süt kokuyor kelimeleri çocuğumuzu mahveden kelimelerdir. Ne olur bunlardan, şeytandan kaçarcasına kaçalım değerli kardeşlerimiz. Ötekileştirmeyelim, dışlamayalım. Benim peygamberim Ebu Cehil, Ebu Leheb gibi zalimleri bile ötekileştirseydi gitmezdi. Ötekileştirmedi, davete gitti. Anlatmaya, tebliğe gitti. Belki iman ederler de bunların zulmünden mazlum insanlar kurtulur. Peygamber Efendimiz değer verdi Allah'ın kullarına. Kendi değerini bilmeyenleri de cehennem azabı, onlar için yaşasın cehennem denilmesi boşuna değildir. Cennet nasıl ilahi bir nimet ikramsa cehennem de lüzumsuz değildir. Rabbim muhafaza etsin, bizleri o safta olanların şerrinden korusun. Bundan dolayı kendi medeniyetimizin değer yargılarıyla evladımızı eğitelim. Horlamayalım, kınamayalım, dışlamayalım. Var mı bir hatası? Beşerdir. Hatanın, hatanın bir nimet boyutu vardır ki yerine doğruyu koyarsanız hata nimete dönüşür. Bu bakış açısına, bu pozitif bakış açısına sahip olanlara ne mutlu değerli kardeşlerimiz. Evet, temsiliyet yönü çok önemli. Yetiştireceğimiz evladımızı yetiştirirken temsil ederek, yani onu yetiştirmeyi gerçekleştirirken o yetişen değerlerin temsilcisi olana ne mutlu değerli kardeşlerimiz. Sağlıklı nesiller yetişmenin yolu çocuğun evet mizacına, karakterine uygun hareket etmemizdir. Değerli kardeşlerimiz, çocuğun ruh, evet Allah'ın kendisinden üflediği bir ruh olduğu için o kutsiyet boyutuna saygı duyuyoruz ve değerli kardeşlerimiz, muhabbet muhattabıyla, muhabbet Yüce Allah'ın bize bir ikramıdır değerli kardeşlerimiz. Yüce Allah kullarıyla sevgiden örülü nimetler ikram etmiştir ve özellikle Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem çocuğa gösterdiği sevgi ve muhabbetle biz Müslümanlara büyük bir örnek teşkil etmektedir.
Evet, merhamet eğitimi çok büyük önem arz eder. Eğer kaba ve katı yürekli olsaydın onlar senin etrafında dağılırlardı. Evet, Cenab-ı Allah'ın ilahi beyanında evet katı yürekli olmamak lazım. Evlatlarımızı ürkütmemek, korkutmamak lazım. Onlara muhabbet beslememiz onlarla bağımızı kuvvetlendirir değerli kardeşlerimiz. Onlarla adaletle muamele edelim. Eşitli, eşit davranmak doğru değildir. Adalet eşitliği de beraberinde getirir değerli kardeşlerimiz. Sevgili yavrularımızı yetiştirirken ortak paydalarımız olmalı, mutabakat içinde olacaklarımız var. O aynı dili, aynı anlayışı sergilemek, evet, evlerin sofralarında birlikte olmak, e, ibadette birlikte olmak, Allah'a kullukta birlikte olmak, istişarede, herhangi bir konuyu müzakerede birlikte olmak, bizim diğer gidişatımızda da bir mutabakat, bir birlikteliğin oluşmasına vesile olmaktadır. İtaat kültürü çok önemli. Evlatlarımızı hakikate itaat etmesi noktasında gayret içerisinde olmaya çalışalım. Allah ve Resulüne itaatı ana şiar olarak baş köşeye koyup öncelikle bizler o değere itaat edelim ve çocuklarımızı da öyle bir yetiştirelim ki Allah'a ve Resulüne itaat eden anne ve babaya itaat etme bilinci ve kültürüyle yetiştirelim. Çünkü o hakikate itaat edenler o aziz olan evlada gereken değeri, kıymeti de vermektedir ve güzel bir şekilde yetiştirme nimetine ulaştırmaktadır. İsyan eden çocukların halleri perişan değerli kardeşlerimiz. Maalesef onlar huzuru batılda aramakta, huzur da orada bulunamayacağı için debelenip durmaktadırlar. Allah muhafaza etsin. Evet, mükellefiyet, sorumluluk vermek evlatlarımızı yetiştirirken, çünkü insan buna müsait, fıtratı buna müsait. E, fıtratı ortak harekete, birlikte hareket etmeye müsait. Fıtratı itaate müsait. Ya nefsine itaat eder, ya şeytana itaat eder, ya başka ideolojilere itaat eder, ya da İslam'ın hakikatine itaat eder. Öyleyse o noktada evladımızı biz hakikate itaat noktasında öncelikle kendimizi yetiştirip evladımızı da bu doğrultuda yetiştirmeye çalışalım değerli kardeşlerimiz. Evet, özellikle çocuk eğitiminde önemli hususlardan bir tanesi de dengeli hareket etmek, ölçülü hareket etmek, vasat olmak, aşırılıklardan kaçınmak. Çocuğa çok kızarsan arsız olur. Aç bırakırsak değerli kardeşlerimiz hırsız olur, Allah muhafaza. Çok seversek, çok kollarsak özgüvensiz bir çocuk yetişecektir değerli kardeşlerimiz. Ve teslimiyet noktasında, hakka, doğruya teslimiyet noktasında olmazsa olmaz bir tutum sergileme çabası içerisinde olalım. Yüce Rabbimiz hazır ve muhteşem bir fıtratla yarattığı sevgili yavrularımızı o muhteşem fıtratla yetiştirmeyi bizlere nasip eylesin değerli kardeşlerimiz. Bir Aile Bağları programımızın da sonuna geldik. Hoşça kalınız, Allah'a emanet olunuz.